Herkese selamlar, Vatan Bilgisayar'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rampage'in X-Gust notebook soğutucusuna birlikte bakacağız. Şimdi öncelikle sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Nedir bu notebook soğutucular ve bizim ne işimize yarar? Şimdi bildiğiniz üzere notebooklarımız üzerinde birçok işlem yapıyoruz. Bir kısmımız oyun oynuyor, bir kısmımız da yoğunluklu olarak işiyle ilgileniyor. İşte mailler, Excel dosyaları vesaire vesaire diyelim. Bir de bir bölümümüz var ki işte montaj programları kullanıyor, sürekli laptopundan render alıyor vesaire gibi durumlardan işlemcisini yüksek miktarda kullanıyor. İşlemcimizi çok kullanmamız da bilgisayarımızın yani notebook'umuzun biraz daha fazla ısınmasına sebep oluyor. Bu ısınmanın önüne geçmek için de notebook soğutucuları bizim hayatımızı kurtarıyor. Bu noktada Rampage bizler için gerçekten tasarım olarak ve notebook'umuzun ergonomisine göre doğru bir hava akışı sağlayabilecek bir notebook soğutucusu geliştirmiş. Bu noktada bizlere avantaj sağlayacak durum şu. Bildiğiniz üzere her notebook modelinin havalandırma giriş çıkışları aynı yerde değil. Bu nedenle Rampage burada üç adet yüze yüz, iki adet seksene seksen, bir adet de yetmişe yetmiş fan kullanarak farklı model notebooklarda hava akışının doğru bir şekilde aktarılmasını sağlayabilecek bir yapıya sahip. Burada bir de şöyle bir durum söz konusu. Notebook'umuzun üzerinde bir adet şu şekilde U S B güç adaptörü mevcut. Bu adaptörü laptopumuza takarak çalıştırabiliyoruz ve elektrik sağlıyoruz. Burada Rampage şöyle bir şey düşünmüş. Aynı zamanda bu U S B girişinin yanında bir adet daha U S B girişi var. Buradaki güç U S B adaptörüyle birlikte bilgisayarınızdaki, laptopunuzdaki bir U S B'yi doldurduğunuz için yan tarafında da kullanabileceğiniz sizlere bir U S B sağlamış. U S B girişlerinin yan tarafında fanları kontrol edebileceğimiz iki adet ayarlanabilir düğme mevcut. Hatta şöyle ben size göstermek istiyorum. Bu sayede de isterseniz büyük fanları, isterseniz de küçük fanları ayrı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle mesela şuna bastığımda bu tarafı çeviriyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi küçükler dönmeye başladı. Hemen bunu kapatıyorum ve diğerini açtığımda da büyük fanların dönmeye başladığını görebiliyoruz. Tabi arzu ederseniz bilgisayarınızda yoğun bir işlem yapıyorsanız ve fazla ısınma söz konusuysa iki tarafı birden açarak serin bir şekilde notebook'unuzu çalıştırabiliyorsunuz. Bunun dışında sizlere göstermek istediğim bir şey daha var. Alt tarafta buraya notebook'unuzu konumlandırdığınız zaman notebook'unuzun aşağı doğru kaymaması için burada iki adet ayağı olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde bu iki ayakla birlikte notebook'unuzu destekleyerek kaymasını önleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda tekrardan şöyle arka tarafını gösterdiğimde şu şekilde ayakları mevcut. İsterseniz kapatarak düz bir zeminde de çalışabilirsiniz. Hem ergonominiz hem de oturma pozisyonunuzun iyiliği için de yükseltebilirsiniz. İki katmanlı ayarlayabileceğiniz bir yükselti ayarı var. Birincisi bir tık yüksek oluyor. İkincisine de baktığımızda şöyle En yüksek modunda da kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda görsel bir şölen sunması için de nefes alma özelliğiyle birlikte renkli ledli fanlar bizleri karşılıyor. Eğer bu ürünün diğer detaylarına bakmak isterseniz ve satın alma linkine ulaşmak isterseniz eğer açıklamalar kısmından bağlantılara ulaşabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.